Herkese merhaba, Onur Online kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için Ultimate Team nedir? Ultimate Team'e yeni başlıyorum, ne yapmam lazım gibi soruları cevaplayacak bir video hazırlamak istiyorum. Şu anda Ultimate Team diye de söyleniyor ama ben zamanında ağzım Ultimate Team diye alıştığı için Ultimate Team diye seslendiriyorum. Lütfen mazur görün. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu videomuzda Ultimate Team'in derinliklerine inmeyeceğiz. Sadece Ultimate Team'e yeni başlayan arkadaşların çok kolay şekilde anlamalarını, yani çok kolay bir şekilde Ultimate Team'e alışmalarını sağlamak amacıyla kısa bir video olacak. Yani derinliklerine inmeyeceğiz. Sadece bir yüzeysel bir geçiş yapacağız. Bunun sebebi de Ultimate Team'den bazı insanlar bir kere giriyorlar, ondan sonra soğuyorlar anlamadıkları için. Onu engellemek amaçlı. Şimdi girdiğimiz zaman ilk önce şurada bir Fut Central diye bir bölüm var. Burada arkadaşlar yani çok şey var aslında da dediğim gibi az önce söylemiştim. İlk önce bu oyunda Ultimate Team ne işe yarar onu anlamaları için insanların yüzeysel geçeceğimizi söylemiştik. Şimdi buraya geldiğimiz zaman şunu boş veriyoruz. Burada arkadaşlarınızın kadrolarıyla falan ne kadar bir kulüp bütçesi olduğunu ya da sizden ne kadar üstün ya da altta olduğunu görüyorsunuz. Haftanın takımı diye bir şey var. Bu haftanın takımı nedir bakalım. Şimdi bu haftanın takımı arkadaşlar, bakın normalde gold kartlar vardır. Yani şu şeyler futbolcular, şunlar yani şöyle söyleyeyim. Bunlara kart deniliyor. Şunlar her biri bir karttır. Futbolcu kartı. Bu futbolcu kartlarının rengine göre değişir. Rengine göre ne değişir? Bakın Semih Şentürk var mesela, siyah. Semih Şentürk normalde siyah bir futbolcu değildir. Bronzdur yani gri olabilir. Yani şu an yanlış biliyorum olabilirim. Ama siyah kartı var. Peki diyeceksiniz ne alaka? Şöyle bir şey. O hafta liginde oynayan futbolcuların ne bileyim iyi, güzel bir gol atar, çok iyi oynar, işte ne bileyim son dakika bir kaleci kurtarışı yapar falan. O futbolcuların Ultimate Team'de kartları çıkıyor. Yani yüksek kartları çıkıyor. Siyah kartı, yeşil kartı falan. Peki bu kartlar neden çıkıyor? Bu adam zaten bu oyunda yok mu? Var. Ama bu adam atıyorum bakın şu anda Semih Şentürk'ün gücüne bakalım. Sadece şöyle bakalım. Şutu şu anda 83 değil mi arkadaşlar şu anda? Bakın görüyorsunuz sol tarafta ve ikinci kısımda şut 83 yazıyor. Bakın şimdi şöyle hemen bir bakalım transfere girip. Normalde Semih'in şutu ne kadarmış? Semih Şentürk. Siyah kart bu. Bakın normalde 77 şutu var. Burada 83 şutu var. Pace 66, 67 olmuş. Dribbling 68'den 70'e gelmiş. Gibi gibi. Yani aynı oyuncunun futbolcu kartı varsa siyah kartlar, yeşil kartlar, mavi kartlar ve daha farklı renklerdeki kartlar futbolcunun gücünü etkiliyor arkadaşlar. Yani aynı futbolcu olmuyor. Normalde sıfır oyuna başladığınız normal bir futbolcuyla Renkli kartların güçleri aynı olmuyor. Renkli kartlar bu demektir. Renkli kartlar normalden tabii ki daha pahalıdır. Şimdi buradan gelelim Team of the Week, yani haftanın takımında işte Robben iyi oynamış falan filan. Bu futbolcuları almak isterseniz burada size gösteriyor. Peki bunları burada size göstermesinin sebebi ne? Bir, bu adamın kartı çıktı. Hani haberiniz olsun. Atıyorum bende Robben vardır, çok da param vardır. Ya ama gücü yetmiyordur bana. Ya şu adamın kartı çıksa da alsam diyorumdur. İşte bu onu gösteriyor. Yani bu adamın kartı çıktı. Ve bu adamlar bu hafta packlerden daha fazla çıkıyor. Packler ne diyeceksiniz? Onu da söyleyeceğim. Paket diyelim sizin için. Paketler ne diyeceksiniz? Paketlerden çıkma şansı bu adamların artık daha fazla. Bu hafta. Paket ne diyeceksiniz? O konuya da birazdan geleceğiz. Şimdi yukarıda play bölüm var. Single player sezon. Yani dediğim gibi sizin anlamanız için hepsini geçiyorum. Bunlar önemsiz. Bunu da geçiyorum. Yani burada online diyorum. Turnuva var. Bilgisayar karşı turnuva yapıyorsunuz ve coin kazanıyorsunuz. Coinler nelerdir? Bakın yukarıda Fenerbahçe amblemi var, görüyorsunuz en üstte. Onun yanında jeton gibi şeyler var. Coin yazıyor. 5318. Bunlar sizin şöyle söyleyeyim ben size. Bunları şöyle düşünün. Para. Para olarak düşünün arkadaşlar. Şu anda 5318 paramız var. Ben şu anda size bunu iyi anlamanız için bu şekilde anlatıyorum. Buralara girip mesela şurada online olmadan bir konsola karşı turnuva yapıyorsunuz ve bu turnuvadan şöyle göstereyim hatta. Turnuvaları seçebiliyorsunuz. Bakın diyor ki işte şurada diyor 1000 coin kazanırsın. Bir tane de diyor paket kazanırsın falan filan. Turnuvaları seçiyorsunuz. Buradan turnuvalara başlıyorsunuz. Onun dışında haftanın takımı yine var burada. Burada online turnuva, yani başkalarına karşı turnuva yapıyorsunuz. Yine amaç yine para kazanmak. Bunu böyle böyle işte falan filan. Şöyle diyelim. En aşağı gelip sağ yaptığımız zaman ne olmuş? İşte 3-2 kazanmışım son maçı, onu söylüyor. Arkadaşınla diyor maç yap. Yani PSN arkadaşınla maç yap. Ve PSN arkadaşının herhangi birisinin kadrosuna bak. Şu bizim için önemli olan online sezon. Bakın Division 8 yazıyor yanında. Yani 8. Ligdeyim ben. Lig atladıkça 7. lig, 6. lig falan diye ligimiz 1. lige kadar ilerliyor. Her lig atladığınızda ona göre puanlar, paralar alıyorsunuz. Bu da önemlidir. Şimdi geldiğimiz zaman squad diyor. Yani kadro. Görüyorsunuz kadrom burada benim kadrom biraz iyi arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Şöyle bir kadro yaptım kendime. İşte Agüero'yu falan aldım falan filan. Şimdi burada kadro derken yani şu an sizin kadronuz. Yani şurada kadronuz var. Bunlar çok önemli değil. Şimdi şöyle bir şey var. Size onu göstereceğim. Şimdi mesela bakın girdiğiniz zaman kadroya görüyorsunuz solda L2 var. L2'ye basarsam kadroyu değiştirme imkanı, yani kadro derken dizilişi değiştirme imkanı sağlar bana.
İstediğimi seçebilirim. Buradan herhangi bir futbolcunun üzerine gelip mesela bununla şunu yer değiştirebilirim. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Ve mesela diyelim ki bu futbolcular şöyle anlatayım ben size. Bakın üçgene bastığınız zaman bu da sağ üst köşede kadro aksiyonları diyor. Şuradan kadro değiştir diyelim. Pardon, kadro yarat dedik. Squad Selector dediğimiz zaman şimdi şöyle göstereyim ben size. Şimdi mesela bu benim başka bir kadrom. Şimdi bakın mesela şurada futbolcunun üstünde şöyle bir işaret görürseniz bu futbolcunun kontratı bitmiş demektir. Yani şu anda bu futbolcunun kontratı bitmiş. Şu futbolcu sakat şu anda. Başka bir sakatımız var mı? Başka bir sakatımız yok. Az önce size bahsettiğim futbolcu kartları bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz mesela şu gold bir kart. Şu silver bir kart. Yani bronze, gold görüyorsunuz. Bu şekilde kadromuz var. Şimdi şöyle bir kere sağ yaparsak R3 ile bir kere daha yaparsak bu adamların kondisyonlarını bakın yukarı kondisyon pardon kontrat, en üstteki kontrat 10 kontratı var. Fitness 99. Bu adamın 86 kontratı var. Fitness yine 99. Bakalım hepsi 99 mu? Evet, şu an bu takım maça çıkabilir. Çünkü bütün adamların güçleri 99. Ama şöyle bir şey yaparsak hemen ben size onu göstereceğim. Şimdi ikinci kadromuz, yani üçüncü kadromuz. Mesela buraya geldik. Şimdi diyelim ki atıyorum burada pardon. Atıyorum ki Musa sakat değil ve Demba Ba'nın kontratı var. Geldiğimiz zaman bakın 93 gücü var. Fitness'a bakıyorsunuz ortası 90. Yani bu adamlar yorulmuş. Ama ben bu adamları böyle gelip de tek tek buradan değiştirmektense 11 adamı üçgene basıyorum. Bakın burada yeni bir kadro oluştur diyor. Yani şurada kadro oluştur. Şurada kadro seç. Ben daha önce kadro oluşturduğum için kadro seç diyebiliyorum. Bakın kadro seç. Siz de ilk önce kadro oluşturacaksınız. Kadro seç diyorum. Geliyorum diyorum ki İngiltere Ligi kadrom. Ve bir anda bütün adamlar yedeğe geliyor diğerleri. Yani tek tek uğraşmıyorum. Direkt kadroyu bu adamlara değiştiriyorum. Bu adamlarla maça çıktığınız zaman şurada ilk 18, yani 18 ya da 19 burası. Buradaki futbolcular da dinlenmiş oluyor. Ama bunun dışında kulübünüzde başka futbolcu varsa ama o futbolcular şu anda burada değilse siz maça başlarken yedeklerde ya da şurada değillerse bu adamlar dinlenmiyorlar. Haberiniz olsun. Yani kondisyonları yükselmiyor. Şimdi gelelim bu adamları oynanacak hale getirmeye. Tekrar bakalım. Şimdi az önce ne demiştik? Demba Ba'nın kontratı bitiyor. Bu futbolcunun üzerine geliyoruz. Kareye basıyoruz bir kere. Apply.
Bu adamı ne yaptırmak istiyoruz? Antrenman mı, fitness mı, bilmem ne mi? Hayır, kontratı yok bu adamın ve kontrat yapmak istiyorum. Kontrata geliyorum. Bu adama 13 maç kontrat yüklüyorum. Ve adamın artık 13 kontratı var. Geliyoruz ve bakın üstündeki işaret gitti. Musa Sow sakat. Bunu da yine kareye basıyoruz. Kabul et diyoruz. Buradan bu sefer şu sakatlık bölümüne gelip tabii ki şu an ben kullanmayacağım. Bunlardan bir tanesini hangisi ise artık bilmiyorum. Onu kullanıyorsunuz. Bu adamı da iyileştiriyorsunuz. Kadro bölümü anladıysak şu anda buradan çıkalım. Birazdan kontrat nasıl alacağız? Yani bu adamın kontratı bitti ve kontrat yaptık ama o kontratı nasıl alacağız? Onu da açıklayacağım size. Kadro bölümü bu kadar. Store diyor. Burada store dediği yer az önce size bahsettiğim pack'lerdi. Yani paketlerdi. Size söylemiştim. Demiştim ki paketler var futbolcuların. Bakın burada paketlere bakabiliyoruz. Şimdi bronze pack, bronz paketler, silver paketler, gold paketler ve FIFA puanları. FIFA puanları görüyorsunuz, benim yukarıda 25 FIFA puanım var. Tabii 25 FIFA puanı şu anda hiçbir şey olmuyor. Bakalım, evet olmuyor. Gold pack diyor. Mesela şurada 5000'lik bir gold pack'imiz var. Şurada 7500'lük var. Şimdi mesela benim 5318'im var. Sizin için bir tane mesela gold pack açabiliriz. Bu pack nedir? 5000'leriniz gider artık şansınıza ne gelirse. Bakalım. Yani şimdi bana şu adamlar geldi. 81'lik bir kaleci. Yani saçma sapan şeyler. Mesela bakın kontratlar çıktı. Şimdi şu kontratları, burada kontratlar çıktı. Bu kontratları kareye basarak yukarıda görüyorsunuz send to kulüp, yani kulübe gönder diyor. Kareye basıyorum, kulübe gönderiyorum. Kareye basıyorum, kulübe gönderiyorum. Bu benim çok işime yarayan bir şey arkadaşlar. Şu squad training, yani az önce demiştim ya futbolcuların gücü 80-90. Bu bütün ilk 18, 19 bütün kadroya, herkese, her şeye şey yapıyor. Siz söyleyin. Antrenman yaptırıyor. Herkese yani. Bunu da kulübe gönderiyorum. Daha sonra bunu da kulübe gönderiyorum ve geri kalanı L2'ye basıyorum. Hepsini satmak istiyor musun diyor hızlıca. Evet diyorum 1141'e. Hepsini satıyorum. Daha sonra buradan çıkalım. İşte burası pack'ler arkadaşlar. Şansınıza ne çıkarsa. Az önce söylemiştim size, pack'lerden bahsedeceğim. Şurada görmüş olduğunuz Team of the Week demiştim ya arkadaşlar. Şu anda şuradaki her hafta değişen kadronun pack'lerden bu oyuncuların çıkma şansı fazla. Yani fazla derken çok fazla, kesin pack aşı anlamında demiyorum. Atıyorum bu hafta Ronaldo çıkması yerine Robben çıkması %90. Ama Ronaldo çıkması %10. Onu demek istiyorum. Buradan da çıkalım. Daha sonra transfer var. Transfer var. Şimdi transfer bölümünü anlatmak için kısa bir ara verelim.